Evet arkadaşlar, geri döndüm. Orduları güzelce topladık. Bakın görüyorsunuz. Buradaki topraklardaki bütün orduları birleştirmiş oldum. Yaklaşık 488 binlik ordu var. Hatta 28 daha geliyor. 500 binlik bir ordu var. Biraz daha ordu basacağım. Çok az daha ordu basacağım. Ve bu orduları hemen hızlıca Hindistan sınırına gönderip Hindistan savaşını çok uzatmadan bitireceğim. Bence yeterli olacaktır bu kadar ordu. Bir yerlerden kaybetsem bile bir yerlerden kazanacağım ki o sınırdaki ordulardan da topraklardan da ordu basabileceğim. Yani artık bize ihanet eden, bizim arkamızdan vuran Hindistan'ın sona erme, yok olma, tarihin tozlu sayfalarına silinme zamanı geldi diyelim. Orduları hemen birleştirelim. Şöyle bakın, şuradaki 28 binlik orduyu bekliyoruz. Boğaz'dan geçti. Ve tamam. Yaklaşık 590 bin, 600 bin diyebiliriz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 toprak var. 20 diye hesaplarsak ne olur? Yaklaşık 30 bin var. 29.500 olarak her toprağa ordumu gönderiyorum. Çok büyük sayıda bir ordu. Yani her toprak için gayet yeterli, gayet güzel bir ordu. Hızlı hızlı şöyle sınırlara yerleştirelim abi. En keyif aldığım şey bu ya. Savaş stratejisi yapmak. Saldırı planında ya da ilk başta birkaç tur savunma planı üstüne saldırı planı yapabiliriz. Bilmiyorum, gidişata göre değiştireceğiz ama şu an evet ilk düşüncem savunma planı yaparız. Birkaç tur savunduktan sonra biraz ordu kaybı yaşattıktan sonra da saldırı planıyla işimize bakarız diyelim ve artık son 3 toprak şöyle bu arada 45.000 48.000 olarak gönderelim. Hemen ordular giderken şuradan savaş planımızı ayarlayalım abi. Savunma planı olarak. Tamamız. Bakın yavaş yavaş geliyor. Hem de denizden geliyor ordular. Vallahi helal olsun. Oldu. Evet, bir Polonya bir ülke savaş açmıştı. Ben de hani aram bozulmasın, bir ihanete davranmayalım diye kabul ettim. Küçük bir ülkeydi. Nautilus mu? Öyle bir ülkeyle savaştılar. Hemen savaşımızı ilan edelim. 40 tur. 40 tur bekleyeceğiz abi. 40 tur hızlı hızlı geçeriz. 40 turu geçerken sağda görüyoruz. Bakalım Avrupa'da neler olmuş, neler bitmiş onlara bir bakalım. Evet, 10 turda yedi. Hatta Ne oldu abi? Polonya nerede abi? Allah Allah. Valla kimle ittifak olsak ya gidiyor abi. Neyse. Batı'da çok sıkıntılı işler var. Etiyopya İtalya'yı falan almış bu arada. Almanya'yı Portekiz bölmüş. Fransa güçlenmiş. Antik Mısır Portekiz'in <laughs> Portekiz'deki top Antik Mısır da evet durdurulması gereken bir güç. Evet, bir güçlü devleti biz yok ediyoruz. Diğer güçlü devleti de maalesef oluşmasına izin veriyoruz diyelim. Bu arada Asiler var. Şurada ülke kuruluyor bu arada. Endonezya kuruldu. Endonezya kuruldu mu? Oraya aldı herhalde ya. Orada Myanmar aldı evet. Bir anda Güney Kore'yi de yediler abi. Harika. Evet, hızlıca birkaç tur savunmalarımızı yapalım. Şöyle bakın, geçelim turları derken Moldova'dan bir savaş ilanına uğradık. Tamam. Burayı bir savunalım. Moldova'yı bir bitireceğim abi. Moldova'yı bir bitireceğim. Evet, bakın hala büyük ordularla saldırıyorlar ama hiçbir işe yaramıyor. Çok da yarayacağını düşünmüyorum. Bir 5 tur falan daha böyle savunacağım. Aynı zamanda Moldova Savaşı'nı da bitirmiş oluruz diye düşünüyorum. Evet. Moldova'ya bu kadar güçsüzken bana saldırması büyük ihtimalle benim Hindistan'da bir cephe açtığımı görüp bana bir saldırı yaptı ama yapacak bir şey yok abi. Aynen öyle. Bu turda Moldova artık biter diye düşünüyoruz. Doğuda topraklarımızı ilerletip tehditleri azaltmaya çalışırken batıda da bize savaş açan Moldova'yı hemen yok etmiş olduk diyelim. O 28 bin. Bakalım. Bundan sonra bir tur daha bekleyip bu ordularımın ilerleyişini başlatacağım. Ne kadarlık bir şey oldu kayıp? 7000. Aa, daha çok kayboldu. Biraz sıkıntı. Bu arada hiç kanunlar vermedim sanırım. Hemen ne yapalım? Savaş propagandamızı bir geliştirelim abi. Şöyle hızlı hızlı. Savaş propagandamızı geliştirelim. Savaş yorgunluğumuzu azaltalım.
Saldırı planına geçtik diyebiliriz. Orduları bir tık ilerletelim. Oo, çok 50 binlik bir ordu geldi sanırım oraya. Ama hiç önemi yok. Şöyle yapacağız abi. Hızlı hızlı orduları bir ilerletelim. Ordularımızı bir ilerletelim. Çok toprağı var Hindistan'ın. Biraz uzun bir savaş olacak. Abi şöyle 10.000, 10.000. Kaybettiğimiz yerde takviye yapacağımız ordularımız var. Yani bu savaşı tamamen kaybetme şansım yok diye düşünüyorum. Aynen öyle bakın. O iki toprakta şey yapamadık, ilerleyemedik. O denizden de 25 binlik bir ordu çıkarttılar. Birazcık takviye yapalım. Birazcık takviye yapalım. Burada 100 binlik bir ordu var bu arada. Bura biraz sıkıntı. Oraya ilerleyecek ama yapacak bir şey yok. O. Yani destek birimi gönderelim. Şöyle bir destek birimi gönderelim. Buradan da yavaş yavaş ordu basalım. Şöyle hızlı hızlı şöyle yapalım. Bu 13.000'i de buradan kuzeye doğru yardımları göndermiş olalım. Birazcık sıkıntılı bir durum yalnız şu an. Ben geriden de ordu takviyelerimizi yapalım. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Artık güneyden mi tutacağız, kuzeyden mi tutacağız bir fikrim yok orduları. Ama bir yerden tutmamız gerekiyor. Daha da güçlü orduları varmış ya. Oo, güzel. Bir, iki, iki toprak daha aldık. Ha, kuzeyde de şöyle bir ilerletelim. Şu 28.000 arkadan desteğe gönderelim. Şöyle de ordulu, ha, buradaki orduları bence tamamladık. Evet, nasıl yapalım? Şöyle bir ilerletelim abi orduları. Burayı kaybedeceğim gibi ama yapacak bir şey yok. 2 toprak daha aldık. 3 toprak, 4 toprak bakın.
%8'ini almayı başardık. Burada çok büyük sayıda bir ordusu var. Oradan çok ilerletmemem gerekiyor açıkçası. 8500, böyle 14.000, 15.000, şu 50.000'i şöyle bir ilerletelim. Şurayı da 13.000 13.000 olarak ilerletelim. Gerçekten orayı kaybettik. Arkaya ordu sarktırdık. Hiç hoş olmadı. 3000, 13.000, 17.000. Buraları kaybedeceğiz gibi. Şuraya bir 5000 daha gönderelim. Kuzeyden de ordu yardımı birazcık gelsin. Şimdi burada şöyle bir sorun var. Hemen böyle buraları bir destekleyelim. Hop. 4000, 4000 diyelim. 4000'i de bu buradan ilerletelim. Bakalım ne olacak. 42.000 ilerliyor abi. Bakın. Güneydeki ordular rahatça ilerliyor. O yüzden çok bir derdim yok. 15 daha. Bu turu da geçelim. Bakalım ne olacak. Kaybedeceğim bir yer olacak mı? Oraları geri alırım diye düşünüyorum. Heh, güzel. Toprağı geri alamadık. Buradan da ilerleyişlerimizi sürdürdük abi. Şöyle bir şey yapabilir miyiz acaba? Şuraya 5000. Buradan da 5000 yollasak. Daha 4500. Güzel. Buraya yardım. Şu hattı bir tıkayalım abi. Buradan da şu hattı bir tıkayalım. Ve ordularımızı ilerletmeye devam edelim. Bakın güneyde ordular güzelce, evet, 22.000. Orada 45-50 binlik bir ordu var ya. Çok büyük bir ordu yani. Çok rahatsız edici bir ordu o. 19.000 orayı kaybettik. Toprak daha kaybettik. %14'ü. Barışma şansım var mı? Bir bakayım. Barışalım abi. Böyle de hatta güneye doğru toprakları alalım. Hiç zorlamayacağım. Yani kapitüle edemedim. Bu savaşı çok kazanacağımı da düşünmüyorum zaten. Daha şöyle yaptık. Toprağı da verelim. Şunu da alalım hatta.
Evet, barıştık. Maalesef çok iyi bir barış süreci gerçekleştiremedik ama hemen şöyle bir şey yapacağız. Kazakistan'ı elimize geçireceğiz abi. Kazakistan'ı ele geçireceğiz. Güzel bir denemeydi. Hani iyi de bir toprak aldım açıkçası. Çok istediğimi yapamasam da en azından ne derler? Bir güçsüzleştirdik. Bir güçsüzleştirdik öyle diyelim. Kendimizi öyle avutalım. 10 tur sonra Kazakistan Savaşı var. Kazakistan da elimize geçireceğiz. Şöyle nice bir şekilde devam edelim. Buradaki toprak verdik. Önemli değil. Şu başkentine bir giriş yapalım. Tamam. Hemen diğer orduları da şöyle hızlıca ilerletelim. Çok önemli değil. Ya bu tur bitecek gibi. Tur bitmedi ama bitmeye yakın. Öyle diyelim. Ha, mevcut topraklarını alsam yeter. Şöyle şuraları da savunalım hatta. Şuralardan da ordu bastık mı? İşlem tamam gibi. Çok da beni zorlayacaklarını düşünmüyorum. Hadi bakalım ne olacak. Başkenti de alamadık. Toprak da aldık. Sıkıntı yok. Daha yani şey savaşında bile bu kadar zorlandıysak ben bir şey diyemiyorum. Ver abi bana, geri ver topraklarımı. Şöyle hemen 10 bini başkente götürdüğüm zaman ne yapabilirsin ki diyelim. Evet, hiçbir şey yapamadı. Ve şöyle barışalım. Güzel. Güzel oldu. Aslında Sri Lanka'dan da bir ordu çıkartıp buradan da ilerleseydim. Yanlış savaş stratejisi yaptık gibi oldu. Myanmar'la ittifak olabiliyor muyum? Olamıyorum. Nedenini bilmiyorum bu arada ama bu tarafta bir İsyan var gibi ya. Toprak mı? Ha, buradaymış. Tamam. İsyanı çözdük. İsyanı çözdük. Myanmar'la bir ittifak olabilirsem çok güzel olacak her şey. Ama olamıyorum. Ama yeni savaştan çıktığı için falan mı öyle bir şey var? Yine isyanlar devam ediyor. Aynı topraklarda isyanlar devam ediyor. Oto asimilasyon yapsam güzel olurmuş. Oto asimilasyon yapsam çok güzel olurmuş. 200 tane şehir var asimile olmayan. Bize de gelen geçen savaş ilan ediyor bu arada. Somali savaş ilan etti. Şöyle devam edelim. Bu arada 34 tane şeyim var. Hemen vergi gelirimizi de arttıralım. Teknoloji puanımız varmış. Onu da gözümüzden kaçtı. Mısır'la ben ittifak olabiliyor muyum? Yok. Kimle ittifak olabiliyorum abi? Kimseyle ittifak olamıyorum. Şu bir Polonya ile ittifakı bir şey yapalım. Bug oldu sanırım bu arada da. İlişki bug'ı sıkıntı değil. Yalnız başımıza kalacağız. Oyun artık demiş ki git müttefik yapma dedi. Benim anladığım kadarıyla. Güney Kore ikiye bölünmüş. Allah Allah. Çok ilginç. Güney Kore ikiye bölünmüş. İki tane Güney Kore var abi oyunda. Hindistan da Myanmar'la savaşacak. Neyse bu bölüm burada bitirelim. Çok bir deneme savaşı yaptık. Şey diyebiliriz Hindistan'la. Yani şunu görmüş olduk abi. Her bir sınıra, yani gücümüz çok yakın. Her bir sınıra 50 bine yakın ordu göndermem lazım. Moğolistan'ı falan da alsam aslında, çok toprağını alsam böyle çok yerden bilmiyorum. Ekonomisi nerede? Bir ona bakalım bu arada. Hindistan'ın o burada ekonomilere. 500 bin ekonomisi burada. 100 bin, 300 bin ekonomisi burada. 170 de burada. O zaman biz buradan bir öyle 200 binlik bir ordu gelip burayı ele geçirip ondan sonra savaşa devam edeceğiz gibi gözüküyor. Bu bölüm burada bitiriyorum arkadaşlar. Bu arada video izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.